Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi hatırlarsanız geçenki videomuzda bir tane motor start stop devresi yapmıştık sizlerle beraber. Bu videoda da bu şu anda görmüş olduğunuz bir pastörizasyon sistemi. Bu sistemi adım adım nasıl yapılır bunları öğreneceğiz video boyunca. Alarmlar nasıl tanımlanır, şu aşağıda gördüğünüz çalışan şeyler alarm. Daha sonrasında tanklar buraya nasıl gelir veya bu makineler. Bunların hepsini teker teker bu videoda sizlerle beraber kullanacağız, yapacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz nasıl yapıldığına geçelim. Öncelikle sayfamızı açıyoruz. Vijeo Citect'e. Daha sonra buradan sizlerle beraber pastörizasyon uygulamasını yapıyorduk. Buradan öncelikle bizim tagler oluşturmamız lazım. Bu pastörizasyon sisteminin giriş çıkışlarını vesaire yapmak için. Önce tag kısmına giriyoruz arkadaşlar. Çift tıklıyoruz. Sonra variable tags'te çift tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi daha önce yaptığımız test burada dijital bir veri olarak. Şimdi biz ikinci bir veri tanımlayacağız arkadaşlar. Şimdi bizi terimlerimizi tanımlarken Schneider'ın kendi YouTube'da bir sayfası var. Burada eğitim videoları çekmişler. Biz de bunlara ithafen bunlardan örnek alarak devam edeceğiz. Çünkü herhangi bir sorun herhangi bir sorunuzun olduğu zaman ayrıyeten oradan da destek alabilirsiniz diye. Şimdi ikinci bir tag için variable tags name'e buraya LIC SLO present value olarak böyle giriyorsunuz arkadaşlar. LIC'in açılımı Level Indicator Controller, yani seviye işaretleme kontrolörü. Bu deminden de size gösterdiğim videoda fotoğrafta şu, yani ne yapıyoruz şu anda, verisini tanımlıyoruz. Buraya ismini yazdık. Daha sonra cluster name, bunu zaten bir tane cluster'ımız var. Bu aynı kalıyor. Daha sonra MLK device 1, o da aynı kalıyor arkadaşlar. Adres kısmına gelecek olursak adres kısmında dijital verilerde %M0, yani Schneider firmasında böyle %M0 olarak değişkenleri tanımlayabiliyoruz ama bizim şu andaki gireceğimiz veri analog bir veri olduğu için bunu integer'a çevireceğiz arkadaşlar, bu dijital kısmı. Daha sonra bunu integer'a çevirdiğimiz zaman bu adres kısmında MV0 olarak değiştireceğiz. Çünkü böyle tanımlanıyor.
Raw Zero Scale var arkadaşlar. Bu bizim PLC'den gelen sinyallerimiz. Zero yani başlangıç değerini 0 olarak atıyoruz. Raw Full Scale, bu da PLC'den maksimum gelen veri. Bu da 3200 32767 olarak tanımlıyoruz. Bunlar sabit arkadaşlar. Bunları değiştiremem. Eng Zero Scale diyor. Bu da Engineering Zero Scale. Yani bizim ekrana baktığımızda görebileceğimiz. Mesela ben 32.767'yi tanımladığım zaman bir anlam ifade etmiyor benim için. Ama mesela bir skalada 0 ile 100 arasında veya 0 ile 1000 arasında insan olarak daha mantıklı geliyor. O yüzden bu da insanların görebileceği seviye olarak tanımlanabilir. Bu zero scale'e gene bir 0 yapalım. Daha sonra full scale'e de 1000 yazıyoruz arkadaşlar. 1000 litrelik bir tankımız olduğu için. Engineering Units diyor. Bu tankımızın içinde süt olacağı için bunu litreye getireceğiz arkadaşlar. LT. Daha sonra burada dead band kısmı var. Bu kısımda şunu ifade ediyor. Ölü bant aralığı anlamına geliyor zaten. Mesela bir tankta devamlı bir veri düşüşü veya veri yükselişi, bunu görmemek için ölü bir bant aralığı belirliyoruz. Atıyorum 5 litre vesaire. Onun için kullanılıyor. Bizim şu anda kullanmamıza gerek yok. Format kısmına gelecek olursak Engineering Unit kısmı yani 1000 olarak gördüğümüz için bunu görmemiz lazım ekranda. Bunu görebilmek için de bunu 4 bit olarak tanımlıyoruz. Aynı zamanda bunun arkasında da EU diye bir değer atıyoruz. Engineer Unit, yani bu litreyi buraya atacak Engineer Unit. Daha sonra burada herhangi bir değişiklik yok. Add'e basıp kaydediyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha sonra ikinci bir üçüncü bir değişken tanımlayacağız. Bu değişkenimizde leak balans tankımız için balance PV present value böyle tanımlıyoruz arkadaşlar. İsmi bu. Bunlarda değişiklik yapmıyoruz. Bu da bir analog giriş olacak. O yüzden integer'da kalıyor. Adres kısmına da MV1 yapıyoruz arkadaşlar. Pardon, MV2 yapıyoruz. Yok. 1 olacak burası. Aynen, deminkinde 0 yapmıştık çünkü. Daha sonra bunlar üsttekiler değişmiyor. Buradan litre kısmı değişmiyor. Engineering Unit kısmı full scale 100 yapıyoruz arkadaşlar. Bunu 100 yaptığımız için format da değişiyor otomatikman. Bunu da 3 diyeze getirip EU olarak değiştiriyoruz. Daha sonra bunu da ekliyoruz arkadaşlar.
Şimdi dördüncü değişkenimizi tanımlayacağız. Dördüncü değişkenimiz santrifüj kazanı için santrifüj tik olarak daha sonra sand TV diye isimlendiriyoruz bunu da. Daha sonra bunu MV2 olarak tanımlıyoruz. Diğerlerinde bir değişiklik, şu alttakilerde bir değişiklik yok. Bunda bir değişiklik yok. Bunu tekrar 1000 yapıyoruz. Tekrar bu RPM olduğu için santrifüj kazanının RPM değerini buradan TVM'e çekiyoruz arkadaşlar. RPM'e çekiyoruz. Çünkü santrifüj makinesi bildiğiniz gibi dönüyor. Buradan EU değerini 4 yapıyoruz. Tekrar EU yazıyoruz sonuna. Daha sonra ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi 5. olarak da homojenize tankımız için bir değişken tanımlayacağız. Homojen tankımız için de yine PIC homojenizenin homo TV olarak. Bu baştaki P'nin anlamı da pressure indicator olduğu için P koyuyoruz. Değişkenimiz oldu. Yine integer bir değer. Zero scale'lerimiz 0 ikisi de. Daha sonra burası 100 olacak. Engineering full scale. O değiştiği için burayı da değiştireceğiz arkadaşlar. 3 olacak. Daha sonra buraya EU atacağız tekrardan. Şimdi homojenize tankımızın engineer unit kısmı kilopascal olacak arkadaşlar. O da şurada. Bunu da ekliyoruz. 5. değişkenimizi de tanımladık. Şimdi bir sonraki değişkenimize, yani 6. değişkenimize geçiyoruz. Bu soğutma tankımız için bir değişken olacak. Bu da TIC Cool TV olacak. Değişkenimizi 4 yapıyoruz.
Bu da integer bir değer. Raw zero scale 0. Engineer unit scale bu sıcaklık olduğu için eksi 10 derece olacak. Daha sonra full scale, engineering full scale kısmı 120 olacak. 120 santigrat derece. Derece olduğu için burayı derece yapacağız arkadaşlar. O da en üstte oldu. Dereceyi değiştiriyoruz. 120 olduğu için burada herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Ekliyoruz. Şimdi 7. değişkenimizi tanımlayacağız. Şimdi sistemde de gördüğünüz gibi, onu da açayım hatta. 4 tane bunlar için değişken tanımlayacağız. Bu değişkenlerde birinci P1, P2, P3, P4 diye tanımlayacağız arkadaşlar isim olarak. <clears throat> Bunu da şöyle yapıyoruz. Temperature Indicator Controller P1 Present Value diye isimlendiriyoruz. Bu 5 olacak. Integer bir değer. Bu 0 kalacak. Burası eksi 10. Burası 120. Burası aynı. Burası da aynı. Herhangi bir değerlerinde bir değişiklik yapmadan şunu değiştiriyoruz. Sadece 5 yapıyoruz. Add'e basıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğeri 2 numaralı için P2 yapıyorum. Yine sadece şu kısmı değiştiriyorum. 6 yapıyorum. Diğerleri aynı kalacak. Ve add kısmına basıyorum. Şimdi 9.'yu tanımlayacağız arkadaşlar. 9. da P3 olacak. Bu 6, 7 olacak. Integer bir değer. Diğerlerinde bir değişiklik yok, aynı. Ekliyorum bunu da. Şimdi sonuncu olarak P4'e ekledim. Bunu 8 yaptım. Bunu da ekledim. Daha sonrasında <clears throat> bir tane daha tankımız var arkadaşlar. Bu tank içinde TIC HV tankı var. Bunun içinde TIC HV TV olarak isimlendirdik. Değişkenimiz 9 oldu. Temperature engineering value'umuz eksi 10 oldu tekrardan. Burası aynı. Burası da aynı, değişmiyor. Daha sonra bunu da ekliyoruz. Şimdi holding tüpümüz var bir tane. Tutma. Bu da TIC hold TV olarak isimlendiriyoruz. Değişkenimiz 10 oldu. Bu da bir integer değer olduğu için bu da sabit kalıyor. Daha sonra bunlar da sabit arkadaşlar. Bunu da ekliyoruz.
Şimdi alfas tüpümüz var bir tane. Dijital verileri bitirdik. Şimdi analog girişlere başlayacağız arkadaşlar. Alfas tüpünün açma kapama elemanları için. Onu da şöyle isimlendiriyoruz. Agitator Alfast value'nun kısaltımı bu şekilde. Daha sonra integer değerlerimiz bitmiş demiştik. Dijital verilere geçiyoruz şu anda. Dijital olduğu için bu MV değil M olacak. Hatırlarsanız sadece bizim test değişkenimiz vardı bir tane. O da sıfırdı. Bunu da 1 yapıyoruz. Yani ikinci adresimiz 1 olacak. Daha sonra dijital aldık. Diğerlerini silmemiz gerekiyor arkadaşlar, hata vermemesi için. Çünkü analog bir giriş değil, dijital bir giriş. Diğerlerini komple silebilirsiniz. Başka değiştireceğimiz herhangi bir şey yok. Ekliyoruz bunu da. Daha sonra bir tane de silo tankımızın işareti için tanımlayacağız bir değişkende. Yine agitatör aynı kalacak. Silo tankı olduğu için SLO value olarak kalacak. Daha sonra bunun değişkenini 2 yapacağız. Yine dijital bir giriş. Ve ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra santrifüj kazanımız için bir değişken tanımlamamız gerekiyor. Bu değişkeni de şöyle tanımlayacağız. Centrifuge kelimesini yazacağız buraya. Centrifuge olarak. Daha sonra clear value değişkenimizi tanımlayacağız, adresimizi 3 olacak. Dijital bir veri zaten. Bunu da ekliyoruz. Sonra besleme tankımız var bir tane. Besleme pompamız var. Besleme pompamız için de pump yazıp feed besleme anlamında. Bir de value CMD yazıyoruz buraya. S zaten aynı kalacak. Değişkenimiz 4 olacak. Dijital veri zaten. Bunu da ekliyoruz. <clears throat> Şimdi bunlar sıkıcı biliyorum ama bunları eklemeden diğer kısımlara geçemiyoruz arkadaşlar. O yüzden biraz daha sabredin, az kaldı. Totalde 19 tane değişkenimiz olacak. Şimdi 16.'yı ekledik. 17.'ye geldi sıra. 17. değişkenimiz soğutucu valve. Soğutucu valve'in ismini valve Soğutma için cool CMD olarak tanımlıyoruz. Değişkenimiz gene dijital 5 oldu. Bunu da ekliyoruz. Daha sonra HV diye bir tankımız vardı. Demin tanımlamıştık. Onun bir valve'i var açma kapama için. Onu tanımlayacağız. O da valve HV tankı valve HV CMD. Daha sonra zaten dijital verimiz M5 değil M6 olacak. Ekliyoruz bunu da. Şimdi son olarak akış valfimiz var bir tane. Onu da valve flow CMD olarak kaydediyoruz. Değişkenimiz 7 oldu. <clears throat> Dijital veri zaten. Bunu da ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda değişken tanımlama işlemimiz bitti. 19 tane değişken tanımladık beraber. Şimdi bunu hepsini ekledik. Bundan çıkabiliriz. Şimdi oldu mu olmadı mı diye bir kontrol etmek için bir compile edelim beraber. File kısmından yine. Evet, gördüğünüz gibi sıfır hatayla değişkenlerimizi tanımladık. Eğer siz herhangi bir hata yaptıysanız başa dönüp tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi tamam diyorum. Şimdi değişkenlerimizi tanımladık. Start stop butonunda yaptığımız gibi bize bir tane sayfa lazım. Sayfayı da graphics kısmından page kısmına gelerek yapıyoruz. Create a new page. Buradan normal bir sayfa açın arkadaşlar. Herhangi default ayarlarına bir değişiklik yapmanıza gerek yok. OK'ye tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sayfamız açıldı. Şimdi bizde şöyle bir gridleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yani nokta nokta çizgiler var. Bunlar yardımcı çizgiler. Bunlar sizde açık değildir muhtemelen. Ben sonradan açtım. Şimdi bu gridleri açmak için de View kısmından Grid Setup var. Buna bastığınız zaman horizontal ve vertical var. Bunlarda değişiklik yapmanıza gerek yok. Display Grid, yani gridleri görüntüle ve Snap to Grid, yani çizim yaparken daha rahat olması için bunu da açsanız sizin için daha iyi olur. Bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra OK'ye basıyorsunuz. Şimdi sayfamızın rengi birazcık koyu. Bizim koyacağımız şeyleri daha net görünmesi için sayfamızın rengini değiştirmemiz gerekiyor. Bunu da ekranın herhangi bir yerine sağ tık yapıp Page Properties kısmına geldiğinizde bunu yapabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra General kısmı değil, Appearance kısmından şu aşağıda Page Color var. Buna tıklayarak sarı yapalım arkadaşlar rengimizi. Uygulaya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu da tamamlandı.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar, bizim sayfamızı oluşturmamız için görsellere ihtiyacımız var. Tanklara, vanalara vesaire. Bunları nereden alacağız? Bunları da şu yanda gördüğünüz bir tane imleç var. Bu imleçten şurada gördüğünüz gibi Paste Symbol yazıyor. Yani buna tıklıyorsunuz. Bizim neye ihtiyacımız var demiştik? Bir tane tanka ihtiyacımız var demiştik. Tank Cycle Combo 30'dan Tank large, tall large kısmına gelip OK'ye basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tankımız sayfamıza geldi. Biraz küçük yapalım. Şimdi bir tane tankımız oldu. Bir tane santrifüj için bir tane makine ihtiyacımız var. Onu da şu yan kısımdan santrifüj kısmına geliyoruz. En soldakini iki kere tıkladığınız zaman zaten ekrana geliyor arkadaşlar. Bunu da birazcık küçültelim. Daha sonra gene aynı kısımdan bu sefer de bir tane Alfas tankı için tank alacağız. Alfas tankı da tank cylindrical kısmındaymış. Bunu bulması birazcık tank cylindrical. Tall tank alıyoruz. Large, yani büyük olanı. Daha sonra Alfas tankımızı aldık. Balans tankı ve coil kütüphanemizde yok arkadaşlar. Bu ikisini dışarıdan alacağız. Daha doğrusu üçünü. O yüzden ben onların resimlerini indirdim önceden. Size de onları paylaşırım. Şimdi dosya kısmından masa üstünden nerede? Kadaya geliyoruz. Böyle indirdim arkadaşlar ben. Şimdi bunları sisteme nasıl dahil edebiliriz onu göstereceğim. Şimdi buradan file kısmından import seçeneği var. Bu import seçeneğine basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. İndirdiğiniz dosyayı seçip çift tıkladığınız zaman istediğiniz resme yapıştırılıyor. Daha sonra bunu küçültebiliriz şöyle. Daha sonra diğerlerini de indirmek için aynı şekilde file kısmından import'a tıklayarak bunu da alalım.
Tekrar file kısmından import yapıp homogenize tankımızı da alalım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi beraber ne yaptık? SCADA sistemimizin temel ana sayfasındaki modül kullanacağımız cihazları, kullanacağımız tankları, valfleri vesaire bunları ekrana taşımış olduk. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda diğer seçenekleri, diğer şeyleri göstereceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.